حزني وذهاب همي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Sevgili dostlarım, evinizin içerisindeki negatif enerjileri temizlemek için kötü bir tavanın içerisine bir tutam adaçayı, üzerlik tohumu, defne yaprağı, bu top şeylerden, kaya tuzlarından ve zeytin yaprağı bulabilirseniz böyle bir karışım hazırlayın canlarım, tamam mı?
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Kendiniz okuyabildiğiniz duaları okuyun, okuyamadığınız duaları da telefondan rukiye ayetleri olarak açın.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Tuvalet ve banyo haricinde bütün odalarınızı gezdirerek evinizi tütsüleyin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadece bir tane pencereniz ya da kapınız açık kalsın canlarım, tamam mı? Evinizdeki bütün, tabi niyetle yapacaksınız.
الحمد لله رب العالمين.
Her şeyi Allah'ım öncelikle evimin içindeki bütün negatif enerjilerden, sihirden, büyüden, muskadan, nazardan, gözden arınmaya ve şifalanmaya niyet ediyorum de.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Bunu da kolektif adına, hepimiz adına yapıyorum.
اهدنا الصراط المستقيم.
Kurban olduğum Allah'ım bu mübarek günde e, kimin ne sıkıntısı varsa bu e, bütün hayatındaki bütün negatiflerin, bütün olumsuzlukların e, gitmesine ve şifalanmasına niyet ediyorum canlarım.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Amin yazıp e, siz de bu enerjiye dahil olabilirsiniz.
مالك يوم الدين.
Hepinizin kalbinden öpüyorum.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Hepinizi en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum canlarım.
اهدنا الصراط المستقيم.